Günümüzün en önemli sanatçıları arasında yer alan Tobias Rehberger'in Büyük Bir Kentteki Küçük Problemler sergisi sanatseverlerle yirmi altı Kasım sekiz Ocak tarihleri arasında Akbank Sanat'ta buluşuyor. Çalışmalarında sanat, yaşam ve tasarım arasındaki etkileşim anına hem çağdaş hem de duyusal bir şekilde odaklanan Tobias Rehberger, son yıllarda özellikle tarih ve anlatılara çağrışım yaparak artık kullanılmayan yerlerin unutulmuş güzelliklerini ortaya çıkarıyor. Sanatçı, alışılagelmiş algıları kırarak dikkatleri geçici olanın üzerine çekiyor. Serginin giriş katında Tobias Rehberger'in moda yorumumla keyifli olanlardan kesitler olarak nitelendirdiği eserler sergileniyor. Rahat ve meditatif bir ortamın ifade ettirdikleri konulu bir anketin sonuçlarından esinlenerek hazırlanan eserlerin bulunduğu bu bölüm, ilk olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında Frankfurt'taki Bärbel Gräßlin Galerisi'nde sergilenmişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında zamanın modasına uygun renk ve desenler ile tekrarlanan eserler, İstanbul'daki sergiyi ziyaret eden sanatseverlerle iki bin dokuz yılında Bärbel Gräßlin Galerisi'nde ve Kunsthalle Mannheim'da sergilenen üçüncü ve son şekliyle buluşuyor. Birinci katta ise Tobias Rehberger'in işlevselliği sorgulayan Engelli Heykeller serisi yer alıyor. Tamamen soyut bir heykelin aynı zamanda teknik bir fonksiyonu da yerine getirip getiremeyeceği, soyutsallığın kendisinin işlevselliği dışlayan bir engel mi olduğu sorularından hareketle hazırlanan heykeller, iki bin sekiz yılında Neugerriemschneider'de ve Kunstmuseum Wolfsburg'da sergilenmişti. Eserler ayrıca Amsterdam Stedelijk Müzesi, Köln Ludwig Müzesi ve Frankfurt Schirn Kunsthalle'de açılan sanatçının diğer kişisel sergilerinde de yer almıştı.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Frankfurt'ta doğan Tobias Rehberger, geniş bir kapsama yayılan işleriyle sanat ve günlük hayatın zıt kutupları arasında hareket eder. Yaptığı yerleştirmeler, heykeller ve objeler, sanat, yaşam ve tasarım arasındaki etkileşim anına hem çağdaş hem de duyusal bir şekilde odaklanır. Rehberger, bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren çalışmalarını kamusal alanlara da taşıdı. iki bin dokuz yılında Tobias Rehberger'den elli üçüncü Venedik Bienali'nin kafeteryasının tasarımını yapması istendi ve bu kafeteryanın tasarım projesiyle Bienal'in en iyi sanatçı Altın Aslan ödülünü aldı.